Selam verelim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Hayırlı bayramlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum sizi.
Baya baya güzel güzel
<laughs> Eyvallah. O duruyor yani, verdik, ZX10 aldık. Artık onunla da görüşürüz. Öpüyorum sizi. Dikkat edin kendinize. Eyvallah. Kolay gelsin abi, hayırlı bayramlar. Eyvallah. <laughs> Görüşürüz. Hayırlı bayramlar arkadaşlar. Kardeşlerimle bayramlaştım. Tanıdılar hemen. Sağ olsunlar, onlara da buradan tekrardan selamlar. Herkesin bayramını kutluyorum. Hayırlara vesile olmasını diliyorum. Güzel bayramlar geçirmeniz dileğiyle. Şimdi 3. köprü yoluna gidiyoruz. Kubi ile orada buluşacağız. Bir rol yapmıştık. Orada makinesi açık değildi. Şimdi açtırdı. Bir soru yani 2.59'da falan kalıyor Triumph. Açtırmayınca, açtırınca da 2.72-80 gidiyor. 180 beygir ikisi de, ağırlıkları falan hemen hemen yakın. Tek bunun bir avantajı tork. Yani 4'te 5'te açtım mı bu makine yürüyor. Ama bu şekilde merak ediyoruz. Açtırınca acaba makine daha mı iyi gidecek onun? Çünkü 2.59'da takılı kalıyordu. 2.59'da takılı kaldığı için de deneyemedik yani öyle. Zaten KTM alıp başını gidiyor. İstanbul biraz boşaldı sanki. Öyle düşünüyorum. Boşalmamış da olabilir. Nüfus çok yoğun. Bu cebi de kapattık. Bu cebi de kapattık. Bu da tamam. Bu da tamam. Citroen Ami. Yok kanka asfalt. Buraları titretiyor bir tık. Aynen. Yok, düzeliyor bu zaten ya. Red line'e girdi. Kaçı gördün? Geldin mi? Evet.
Abi iki de açamıyorum Kubi. Ama bir top speed denersin burada kanka. Gel 3'te gene yapalım. Sola gel. Gel sola. Gel. Daha demin sana baktım. Sen tam gaz açmadın. Ben de yarım bıraktım. He, ben ondan yarım bıraktım. Demir kafa kafaya gidiyor hemen hemen ya. Aynen kanka. Yani benim tahminim 2.70'e kadar kafa kafaya gider. Ama top speed kaç seni merak ediyorum onu. Aynen. Kanka yol ileride daha da açılır. Ama güzel yürüyor makine, sevindim kanka. Vallahi yaklaştım. İyi geliyorsun. Ben ne dedim? 2.60 2.70'ten sonra gelirsin. Hadi gel. Gel. Tamam gel. Tamam.
Tekerde. Uhu! Altıdayım. Ereğli sahilden çıkıyoruz şimdi. Burak Bey motoru çıkarıyor. Burak da geldi. Şu an geliyor. Yani Kubi'ninki kadar böyle aşırı net gelmiyor. Sen yok şöyle mi konuşuyorsun? Mi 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 mi. Yok kanka, açık herhalde şeyin Burak. Burak ses ver. Belayız. Aynen. <laughs> Burak ses ver bir. İyi geliyor şu an. Bir tık aynen. Sanki Kubi'nin sesini çok net hissediyorum. Burak'ın sesi şeyden geliyor, kutuplardan. Ha kanka Burak. Galiba.
Şimdi oluyorum bakalım.
Gel kanka. Kubi gel. Şeyi düşür, silimi düşür. Altta artı eksiden.
Oğlum ne kadar
<laughs> Oğlum bu yerde gidiyor lan bu.
He?
Bu da ayakları değiyor. Diğer tarafa, diğer tarafa. Eksi arkasında. Arkasında. Hemen o tuşun arkasında lan. Heh.
Abi tamamen yapalım mı?
Abi boş ver, kalsın öyle.
Bizde mi diyorsun?
He.
Abi çok sert ya.
Aynen. Seninki çok yerde geldi bana şu an. Baksana ayaklarıma.
Kesildi bak, gelmiyor.
Burak konuş.
Ha? Olacak mı?
Ha geliyor şimdi. Biraz sesli konuş kanka. Kubilay hadi.
<laughs> Kanka 2'de altında komple mi asılıyorsun gaza Kubi? Ama makine bir şey söyleyeyim mi? Üstünde fena duruyorsun şu an. Giderken olmuyor. Evet. Antiveli'yi durunca kapat. Bakayım. Tamam. 2'desin. Aha geri. Ha? Hiç. İyi. Aa. Gazı bırakmıyorsun ama değil mi? <laughs> Aynen, bir bakalım oraya ya. İstersen sahile inelim, öyle gelelim. Giriş yapamıyoruz mu? Oraya tamam. Tamamdır. İsterseniz değirmen altına gidelim. Fena getiriyorum be. Tekirdağ değirmen altına geldik. Şimdi buradan dönüyoruz, arkadaşlar geldi. Takipçilerimiz sağ olsun. Merhabalar. <laughs> Şöyle selam verelim. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Bir tane V4 bekliyoruz kapışmaya.
Yayında konuştuğum.
<laughs> <laughs> Top speed'i deneyebildin mi hiç? Çıkıyor mu 300'e? Geç. Çizgi oluyor. Rahat görüyor mu 2.80'den sonra?
Yani 2.90 falan oralara 3.5 3.5 geliyor ondan sonra. 2.99'dan sonra işte yavaş yavaş.
Yavaş.
2.90'dan sonra yavaş yavaş. Maşallah çok güzel.
Aynen, kazasız belasız. Z900 de güzel.
Z900 de çok güzel.
Aynen.
Makyajlı bu arada.
Yani süper. <laughs>
Kanatlar manatlar.
Kanada güzel makine ya. Kazasız belasız ya. Onu da çıkaracağım. Öyle duruyor şimdi. Bununla çıkayım dedim.
Onunla da artık video bekliyor.
Bekliyor. <laughs> Buna da egzoz gelecek.
Ya sen YouTuber'sın galiba.
Evet.
Ya ben YouTuber değilim de Batuhan'ın kuzeniyim. Batuhan rica etti diye ben sırf Çin'den bu motosiklet teçhizat ürünlerini ithal ettim, getirdim, satıyorum.
Evet. Tamam.
Ama çok yeni başladık. Piyasada da
Şu an ne adı var mı sesi?
var. Bir modelleri de göstereyim. Şimdi Batuhan'da değil.
Sen istersen bana yaz şeyden.
Vallahi usta sen YouTuber değil misin?
Instagram'dan. Evet.
En az 10.000 20.000 takipçin vardır.
Var var. <laughs>
Ben ne yapayım sana biliyor musun? Güzel bir motosiklet tutucu 10 tane.
Tamam.
Sen çekiliş yap, hediyeyle dağıt.
Tamam, sen ama Instagram'dan yaz bana.
Ha bir de sana şu soruyu sormam lazım.
Bak. Sor.
Bunlar daha bu hafta geldi.
Tamam. Bu
Hep titreşim modülü var. Gerçek titreşim modülü.
tamamdır.
Batuhan tarif etti bana, dedi ki evet, Türkiye'de zaten distribütörü benim bu.
Bu senin satış yerin mi? Tamam. Tamamdır.
Da şeyin de.
Tamamdır. Sen bana yaz Instagram'dan.
Batuhan bak abiye yaz.
Instagram'dan bana yazın onu. Ben ona göre paylaşım yapayım, çekiliş de yapalım.
10 tane de göndereceğiz abiye.
Tamam.
Bir de isteğin varsa özel sayfa.
Tamam. Tamam, oradan konuşuruz. Senin Instagram var mı?
Ben Instagram var da ya ben hiç kullanmıyorum.
Tamam, numaranı alırım ben senin. Bak.
Örneğin mesela GPS'tir vesairedir.
Tamamdır.
Her şeyin ithalatını yapabiliyorsun der.
Hani yıllık ücret falan alıyorlar ya.
Evet.
Yıllık ücret yok.
Tamam. Ben sana senden numarasını alırım Instagram'dan, yazarsın. Süper olur, öyle devam ederiz.
Biz birlikteyiz genelde de ben Türkiye'de bulunmuyorum fazla.
Tamam.
O yüzden ben
Tamam tamam, sıkıntı değil. Ona göre konuşuruz erkenden. Eve gidince de yazın ama kesin. Tamam. Tamam, memnun oldum tekrardan. Çok sağ olun.
gel.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ettim. Hayırlı günler. Eyvallah. Eyvallah, görüşürüz. Görüşürüz canavar. Allah'a emanet. Kubi şunu arkaya atayım.
Hasan.
Ses bağlandı mı? Geliyor. Kubi'ninki gelmiyor.
Yapalım mı? Yapalım.
Sana sıkıntı yok değil mi abi? Çekeyim mi?
Yok yok, sıkıntı yok. Tamam. Görüşürüz. Egzoz da gelecek yakında buna.
Ha, onu soracaktım. Takmayı düşünüyor musun?
Akrep geliyor. <laughs> Kanka onu biraz daha yükseltmem lazım. Değirmen altını terk ediyoruz beyler. <laughs> Burası bayağı motor var ama burada. Şuradan gideceğiz. Düz. Emin misin? Cepler kapalı mı? Kapalı. Ha geliyor şu an seni. Burak konuş bir. Şu. Ben sana söyleyeyim mi neden gelmediğini? Çok aşırı. Senin balaklava kapatıyor olabilir. Şu an iyi anlayabiliyorum ama. Jandarma jandarma. Arkadaşlar bayram üzeri olduğu için çok çevirme var. Yandı.